Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Naide.
Ben de Ali.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok'ta ve YouTube'da ünlü olan biber, labne peynir ve acılı cips. Bunu hep birlikte deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, sizce biz eksik kalır mıyız? Kalmayız. Biberlerimizin içine oyduk. Yani çıkarttık. Şimdi bu arada annemkine göstereyim. Bu arada arkadaşlar biz tatlı biber kullanıyoruz. Şimdi acılı kullanırsak olmaz yani. Cipsimiz de zaten acayip acı denedik. Labne peynirimizi açıyoruz. Evet.
Kaşık.
Evet. İlk kiminkine?
Benim.
Koca bir kaşık aldık.
Yeter yeter. Daha yetmez de.
Dur bekle. İlk deneyimimiz herhalde bu sefer Ali yapacak. Yani sushi deneyimini hatırlamıyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ali hiç sevmemişti. Ağzına bile sürmemişti. O videoyu maalesef o katılamamıştı. Yani bir eksiğimiz vardı. Ben bunu hiç beceremiyorum arkadaşlar. Biraz utanıyorum şu an kameranın ortasında. <laughs> Beceremediğim için. Evet.
Tam cips.
Dur. Benimkini de bekle. Arkadaşlar ne kadar uyanık bir kardeşim varmış. Hemen kendim.
Şimdiden hazırlayayım.
Arkadaşlarımıza göster nasıl yaptığımızı.
Hı. Şuraya bir tane. Ve mini. Hı.
Arkadaşlar benimki de oldu.
Çok güzel olacak.
Ama işte bu kardeşim cipsleri kırmayı <laughs> unutuyor. Cipslerimizi arkadaşlar kırarak yaparsak daha güzel olacak. Yani ben hep öyle gördüm.
Benimki böyle oldu.
Evet neyse. Ben bir tane öyle sen. İlk kim deniyor?
Ben.
İlk sen dene. Nasıl? <laughs> Ali beğendi. Deniyorum arkadaşlar. Ali acayip beğendi. <laughs> Şimdi sıra bende. Dur ya, benimkinin cipsi az kaldı. Evet.
Bir daha.
Bir daha. <coughs> İçine var.
Hı, varmış.
Arkadaşlar. Deneyin, ağzım nerede biliyorum, labne peynir oldu. Bu şeyin, bu güzel şeyi yemekten. Evet arkadaşlar. Bu deneyimimizi evde yapın. Tamam mı? Arkadaşlar evde acıkıyorum. Evde yemek yok. Yani daha hazır olmamış oluyor. Daha fırında oluyor. Atıştırmalık bir şey yani bu deneyim. Harika. Hey sen şu anda yapacağını biliyorum, tamam mı? Hadi al eşyalarını birlikte yiyelim. Hadi o zaman. 3, 2, 1.
2, 1.
Bunun ağzı ne ya? Minicik köşesinden ısırıyorum. Arkadaşlar bunun ağzı çok büyük. Ali acayip sevdi. Yani bir şey arkadaşlar böyle sevmezdi size açıkça söyleyeyim ya. Yemek konusunda bunu baba, anne akşamları bu yemeği yapıyoruz, tamam mı? <laughs>
Yemekten sonra atıştırmalık.
Duydunuz. Ali. Ama gerçekten arkadaşlar yedin mi tutamıyorsun kendini. Minicik kaldı. Yani kocaman biberi bitirdik. Arkadaşlar bakın. Alın marketinizden. Gidin yapın şu şeyi, tamam mı? Gerçekten harika bak. Sushi deneyimi yaptık sizlerle. Sushi'yi beğendim mi? Beğendim. Ama tabi biliyorum oradaki izleyen arkadaşlarım sevmeyebilir. Çünkü yani sushi görünümü biraz mide bulandırıcı ama tadı harika. Ve şimdi bu ikinci deneyimimiz olduğu için bu benim çok hoşuma gitti. Senin hoşuna gitti mi? Böyle mi yapıyorsun? Böyle mi yoksa böyle mi? 5 yıldız mı 10 yıldız mı? Hı?
100.000.
Arkadaşlar biz artık annenin eline bunu veriyoruz. Karar verdik yani. Duyacak mısın?
Herhalde o şey yanlış ağza girdi.
Bence gayet doğru hale geldi. Evet arkadaşlar yine bir serimizin sonuna geldik. Kanalımıza aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Biz bu şeyi çok beğendik. Umarım siz de denersiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.